İşte Analiz programı olarak Çankırı'nın Orta ilçesinde DK Grup Eriş Yem Bayisi'ne konuk olduk ve yanımızda Bekir Bey var. Bekir Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Çankırı'nın Orta ilçesi Sakaryaköy doğumluyum. 41 yaşındayım. Yaklaşık 8-9 yıldır hayvancılıkla uğraşıyorum. Bu yılda ilçemize ihtiyacı olan bir yem firmasıyla anlaştık. Onun bayini yapıyorum.
Firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
İlçemizde ulaşılabilirlik, yeme ulaşabilirlik olay biraz zordu. Yani şehir dışından yem getirme olayı biraz zordu. İlçemizde birkaç tane yem bayisi olduğu için daha çok rekabet olması gerektiğini düşündüğümüz için bir bayi açmayı düşündük. 2021'in Temmuz ayı gibi diyebiliriz.
Vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Halkımızın isteğine göre yem veriyoruz. Halkımızın kimisi kurban üzerine besicilik yapıyor, kimisi et üzerine besicilik yapıyor. Kimi halkımız da üreticilik yapıyor. Üreticilik derken hayvan inekleri var. İneklerin buzağlarına buzağı yem alıyor. Halkımız bizden buzağı yemi istediği zaman biz buzağı yeminin halkımızın ihtiyacına göre olan uygun yemi gönderiyoruz ve adres teslim yapıyoruz. Halkımızı, köylümüzü, köy halkımız olsun, ilçe halkımız olsun telefonla sipariş alıp adrese teslim ediyoruz.
Yem kalitenizi anlatır mısınız?
Burada protein ve enerji olayı var. Yani diğer firmaların yazmış olduğu üzerindeki barkod numaralarında protein ve enerjiyi tamamını aynısının içine yakalayamıyoruz. Ama Eriş Yem'de bir analiz yaptığımız zaman üzerinde ne yazmışsa protein ve enerjiyi tamamen aynısı analize çıkıyor.
İhtiyaca göre yem ne demektir?
Diyelim ki bir üreticimiz veya besicimiz buzağı yapıyorsa buzağının proteinine göre yem gönderiyoruz. Eğer ki et için yapıyorsa ete göre protein yemi gönderiyoruz. Kuzu içinse kuzu yemi gönderiyoruz. Bunlar arasında yaklaşık 10 çeşide yakın yem vardır.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.